Herkese merhaba. Bu videoda John Rockefeller'ın 12 servet kuralını duyacaksınız. John Davison Rockefeller olarak bilinir ve son 100 yılın en zengin insanı olarak tanınır. Finansal durumu mevcut para birimlerine çevirirsek yaklaşık olarak 340 milyar doların üzerindedir. John Rockefeller'ın 12 kuralı. Bunlar onun hayranları tarafından toplanan alıntılardan alıntılar, onun söyledikleri ve otobiyografik anı kitabında yazanlardır. John tek oğluna bu zenginlik kurallarını öğretti. O da 5 oğluna bunları öğretti. Şu anda da Rockefeller hanedanı hala dünyanın en zengin hanedanlarından biridir. Diğer en zengin aile olan Rothschild ile birlikte çalışıyor. Bu insanlara karşı genel tutum kuşku olabilir. Ancak bu insanların nasıl zengin olunacağını bildiklerini kabul etmeliyiz. Nasıl zengin olunacağını ve servetlerini nasıl koruyacaklarını iyi biliyorlar. Ve büyük ölçüde oldukça fakir ve geniş bir aileden gelen John Rockefeller'ın 12 kuralına uydukları için sıfırdan bir dolar milyarderi ve dünyanın en büyük petrol kralı oldu. Bu nedenle kesinlikle herkesin öğreneceği bir şeyler vardır. John Rockefeller'ın altın kuralları. Birinci kural. Başka birisi için daha az çalışın. Kendiniz için ne kadar az çalışırsanız o kadar kötü yaşarsınız. Bütün gün çalışanın para kazanacak zamanı yoktur. John Rockefeller başka bir kişi için çalışmanın hiçbir yere varamayacağına ikna oldu. Hayatı boyunca çok kısa bir süre başka birinin şirketinde çalıştı. Üstelik hala 16 yaşında oldukça gençti. Çok genç birisi olarak kariyerinde hızla ilerlemesine ve bir muhasebeci yardımcısından bir şirketin başına yükselmesine rağmen bunun çıkmaz bir yol olduğunu fark etti. O işten ayrıldı ve başka bir girişimcinin iş ortağı oldu. Aynı zamanda eksik sermayeyi faizle ödünç aldı. İkinci kural. Paradan tasarruf edin, malları daha ucuz ve toplu olarak nereden satın alabileceğinizi arayın. Alışveriş listenizi önceden planlayın ve yalnızca listede olanı satın alın. John Rockefeller her kuruşunu sayardı. Sermayeyi arttırmayı amaçlamayan bir şeye para harcamadı. Çocukluğundan beri para biriktirirdi. Kazandığı parayı bir kumbaraya koyardı. Böylece 13 yaşında faizle kredi çekip 18 yaşında da iş ortağı oldu. Üçüncü kural. Çok az paranız varsa ticaret yapmalısınız. Hiç paranız yoksa acilen ticaret yapmanız gerekir. Şimdi. John Rockefeller yoksulluktan kurtulmanın en iyi yolunu kendi işini kurmak olduğunu gördü. Ve kendi örneğiyle bunu mükemmel bir şekilde kanıtladı. Ortaklık temelinde bile iş yapmak ona fakir bir adamdan küresel bir petrol kralı olma fırsatı verdi. Dahası zaman kaybetmeden 18 yaşında çok erken yaşlarda ciddi işlere girmeye başladı. Dördüncü kural.
Büyük servete giden yol sadece pasif gelirden geçer. Çabalarınız ne olursa olsun size gelen kazanç. Pasif bir gelir kaynağı yaratın ve hayatınızı yaşayın. John Rockefeller yavaş yavaş bir iş adamından yatırımcıya dönüştü. Çok fazla müdahale olmadan kendisine gelir getiren çok sayıda işletmenin sahibiydi. Sadece kişinin kendi çabalarına bakılmaksızın gelen pasif gelir büyük bir zenginlik kaynağı olabilir. Rockefeller bu kuralı kendi eylemleriyle mükemmel bir şekilde kanıtladı. 5. kural. Ayda en az 50.000 doları nasıl kazanacağınızı düşünün. Daha fazlası mümkün, daha azı mümkün değil. Bu rakam Rockefeller tarafından bir sebepten dolayı önerildi. Zengin bir adamın ayda 50.000 dolardan fazla harcamaması gerektiğine inanıyordu. Bu onun sınırı. Dolayısıyla servet kurallarına tam olarak bu miktarı dahil etti. 6. kural. Para size başkaları aracılığıyla gelir. Sohbet edin. İletişim kuramayan insanlar nadiren zengin olur. Rockefeller diğer insanlarla iletişimin ve onlara karşı dostça bir tavrın sizi zengin ettiğine ikna olmuştu. John Rockefeller çalışanlarına maaşını şirket hissesinde verirdi ve böylece ortak davanın başarısıyla kişisel olarak ilgilenmeye başladılar. Sonuçta hisselerdeki kişisel gelirleri buna bağlıydı. Hem kendilerini hem de şirket sahibini zenginleştirmek için son derece titizlikle çalıştılar. 7. kural. Fakir bir çevre neredeyse her zaman sizi yoksulluğa çeker. Kendinizi kazananlar ve iyimserlerle çevreleyin. John Rockefeller fakir insanların yoksulluk psikolojisine sahip olduğunu anladı. Hep şikayet ettiler ve sorumluluk almadılar. Bu yüzden onlarla iletişim asla yapıcı değildir. Aksine insanlar psikolojik olarak benzer düşüncelere geçmeye meyillidir. Öte yandan zengin insanlar başarı psikolojisine sahiptir. Olasılıkları düşünürler. İyimserlikleriyle başkalarını motive edebilir. Bu nedenle bu tür insanlarla iletişim her zaman yapıcı ve yararlıdır. 8. kural. Yoksulluk sorumluluktan kaçtığınızda ortaya çıkar. Kendinize bahane uydurmayın. Neden şu anda hedefinize doğru yürümeye başlamıyorsunuz? Çoğu zaman insanlar kararsızlıklarını haklı çıkarmaya çalışıp dış nedenlere bağlarlar. Rockefeller'ın 8. servet kuralı bu durumda hiçbir bahane olamaz diyor ve onları icat ederek kişi kendini sadece yoksulluğa mahkum eder. Bu nedenle hayatınız için tüm sorumluluğu almalısınız. 9. kural. Dünyanın en zengin insanlarının biyografilerini ve düşüncelerini keşfedin. Dünyanın en zengin insanları kendi deneyimleriyle başarıya nasıl ulaşabileceğinizi kanıtladılar. Bu nedenle hikayeleri ve düşünceleri her zaman servet kuralı olarak kullanılabilir. İzlenecek güzel bir örnek aslında John Rockefeller'ın bu 12 kuralı tam da böyle bir durumdur. Yani zengin olmak istiyorsanız sadece zenginleri dinlemelisiniz. Sizinle aynı pozisyonda olan arkadaşlarınızı ve tanıdıklarınızı değil. 10. kural. Hayaller hayatındaki en önemli şeydir. Bir insan hayal kurmayı bıraktığında ölmeye başlar.
John Rockefeller hayal kurmanın sadece yararlı değil, aynı zamanda gerekli olduğuna ikna olmuştu. Hayallere dayalı olarak belirlenen hayaller ve hedefler bir insanı zenginliğe götürür. Bir insanın hayali yoksa, geleceği hakkında bir vizyonu yoksa o zaman çabalayacak hiçbir şey yok demektir. John Rockefeller çocukluktan beri para kazanmayı hayal etti ve 1 milyar 400 milyon dolar kazandı. 11. kural: İnsanlara cömertçe yardım edin. Kalpten gelerek ama sadece sizin yardım etmek istediğiniz kişilere. Karınızın %10'unu hayır kurumlarına verin. John Rockefeller hayatı boyunca hayır yapmayı severdi. Erken çocukluktan itibaren karının %10'unu kiliseye bağışladı. Sonra diğer hayır projelerini finanse etmeye başladı ve yaşlılığında hayır kurumuna yarım milyar dolar verdi. Rockefeller her zaman ihtiyacı olanlara yardım etmeyi önerir. Sadece kalpten gelerek ve bencil amaçlara bağlı olmayarak. 12. kural: Kendi başlarına çalışılacak iş sistemleri oluşturun ve keyfini çıkarın kazandığınız parayla. John Rockefeller'ın son servet kuralı: Amaçsızca para biriktirmek anlamsız. Onları kendi iyiliğin için kullanmalısın. Bundan zevk almalısın. Aksi takdirde hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunlar servetin 12 kuralı. Bunları not alın ve hayatınızda uygulayın. Hala bu kişi zenginliğe ulaşmada en iyi otoritelerden biri olarak kabul edilebilir. Ve finansal durum düzeyine göre en iyisi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu video hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.